Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımla beraber kızımın odasına da hoş geldiniz. Aslında Instagram'da bütün detaylarını sizinle yapılış aşamaları olarak paylaştım. Ama son oda turumuz bizim YouTube kanalımızda olsun istedim. Bu arada <laughs> haberiniz yoktur belki ama Ada doğdu arkadaşlar. Size serüvenini paylaşmıştım ve şu an bizimle beraber dünyanın en mutlu insanıyım gerçekten. İçim içime sığmıyor. Şimdi o kısma girersek ben çok duygusallaşırım. O yüzden direkt odadan bahsedeyim size. Arkadaşlar oda dikdörtgen bir oda ve kapıdan girdiğimizde sağ kısımda ben dolabı konumlandırmak istedim. Çünkü bu odanın adaya daha sonra oyun odası olarak hizmet etmesini istiyorum. Yani eşyaları minimum alanda çözümlemeye çalıştım. Ve aslında bir gömme dolap değil ama gömme dolap şeklinde tavana kadar dolabı planladık. Aynı zamanda bütün priz sistemini dolabın yanına taşıdık. Ve bir şifonyer kullanmayacaktım ama şifonyerin ne kadar kullanışlı bir ürün olduğunu biliyordum. O yüzden dolabı planlarken alt kısmını şifonyer olarak düşünüp üst kısımlarındaysa dolap kullandım. Malzememiz lake, beyaza boyandı ve kapaklardaysa hazeren malzeme kullanıldı. Bu da o yüzden bu da o yüzden gizli bir ray sistemi söz konusu. Bu da o yüzden gizli bir ray sistemi söz konusu. Yani aslında dolapta kullandığım bütün aksesuarlar Blum markasına ait. Mutfak turu videomu izlediyseniz zaten bütün detaylarıyla size markadan bahsetmiştim. Yine aynı markayla çalıştık çünkü gerçekten kalite asla tesadüf değildir ve bir ürün yaptıracaksanız kesinlikle aksesuar konusunda hiçbir şekilde acabaya düşmeden en iyisini seçmek gerekiyor. Çünkü bence ömrünü belirleyen şey mobilyanın aksesuarı. Nefes nefese kaldım anlatırken. Bu arada dolabı planlarken bir tarafta depolama alanı olarak planlarken diğer tarafıysa şöyle göstereyim. Bebeğimizin eşyalarını konumlandıracağımız askılık alanı olarak planladık. Bu raf ayrıca çıkıyor. Yani büyüdüğünde uzun raf olarak da kullanabileceğiz. Böyle yüksek oluşuna aldanmayın. Hepsi için çözümlerimiz var dolapta. Şöyle kapatayım önce bu tarafı anlatayım. En üst kısımda bu dikkat ederseniz bayağı derin bir depolama alanı var. Şu an adanın reflü yatağına <laughs> hizmet ediyor. Ama ilerleyen zamanlarda orası ciddi bir depolama alanı bize. Çünkü oldukça büyük. Onun dışında dolaplarımızın içinde ise biz yine Bu şekilde iç çekmeceler planladık. Bir çekmecede Adanın takı tokalarını kullanırken diğer çekmecede ise ayakkabıları ve benzeri organize alanını düşündük. Yine bunlar da Blum'un dolap içi çekmeceleri. Bu arada düzen benim motivasyonum arkadaşlar. O yüzden bu raflı alanı da mümkün olduğunca düzenli tutmaya çalıştım. Yani içine kutularla organize oluşturdum. Burada sürekli günlük olarak kullandığımız bütün ürünler var. Nedir? Alt açma bezi, bezi, ıslak mendili, pamuğu. Bu alanlardaysa işte daha çok bakım, yani yiyecek olarak kullanılacak eşyaların olduğu, işte biberondur, emziktir ve benzeri ürünlerin olduğu bir kutu alanı planladık. Yine buradaysa depo olarak alt açma bezlerimiz var. Ee, yani aslına bakarsanız bunların hepsi, hepsi, bütün kutuların hepsi kendi içinde organize alanlar oldu bizim için. Ve bu kapağı kapattıktan sonra ise şimdi yeniden buraya açalım. Üst kısma daha az kullanacağımız, yani şu an kışlıkları kullandığımız alan olarak planladık. Alttaysa daha çok yazlıkların olduğu bir alan söz konusu. Ve takdir edersiniz ki buraya yükselmek çok zor olabilir. Ama tabii ki de onun için de çözümümüz neydi arkadaşlar? Daha önce mutfak videosunda da kullanmıştım arkadaşlar. Blum'un baza çekmecesi. Baza çekmecesi diyorum çünkü üst kısmı bazayken alt kısmında ise bir çekmece söz konusu. Biliyorsunuz dolapların hep altlarında baza olur. Ama biz bu bazayı da çekmece olarak değerlendirdik. Burada Adanın aktivite eşyaları var. Ve buraya çıkıp rahatlıkla tüm ürünlerine ulaşabiliyorum. Ardındansa çekmeceler. Çekmeceleri düşünürken de şöyle açayım size arkadaşlar. Gelin. Üst kısımlarda Adanın eşyalarını konumlandırdığım yer olarak düşündüğüm için kutularla bu alanı bölümledim. Çünkü bebeklerin eşyaları o kadar küçük ki eğer ki organize şeklinde planlamazsak gerçekten hiçbir şekilde istediğimiz malzemeye ulaşamıyoruz. Yani nasıl planladım? Burada zıbınları, burada şortları, burada üst bluzları, ağız mendilleri, pamuklu mendilleri, işte ne bu şapkaları, e, bu da şey yaka önlüklerin olduğu alan. Bu taraftaysa daha çok işte çorapları, ince müslin, kalın müslin örtüleri ve şu an yaza girdik ama ben her ihtimale uzun birkaç tane daha zıbın bıraktım. Onu da yine bu çekmecede konumlandırdım. Böylelikle istediğim her an insanlara resmen nokta atışıyla istediğim şeyi tahmin şey yapabiliyorum, tarif edebiliyorum. Ata Adanın sağ üst çekmecesinin en arka işte sol köşesinde işte şu var getirir misin şeklinde. Gerçekten böyle organize olmak özellikle zaten bir kaosun içindeyken bayağı işimi gördü. Alt çekmecelerde ise Adanın bu sefer kalın müslin battaniye örtüleri var. Ee, buradaysa Ne deniyordu buna? Nevresim takımları. Bu arada mobilyanın iç çekmecelerinin hepsi ahşap yanaklı çekmeceler. Bu da o yüzden gizli bir ray sistemi söz konusu. Dolap kapaklarında olduğu gibi çekmecelerde de frenli sistem söz konusu. Ne kadar hızlı kapatırsanız kapatın asla ses çıkarmıyor. Blum'un gerçekten size anlat anlat bitiremeyeceğim yegane özelliklerinden biridir bu da. Buralarda da yine bu sefer kalın battaniyeleri, burada yastık, yorgan ve benzeri ürünlerin olduğu bir alan söz konusu. Bu arada bu alanda da yine baza çekmecesini planladık. Çünkü burada da depolara ulaşmam için gerekli bir ihtiyaçtı. Arkadaşlar dolabı çok seviyorum. <laughs> O yüzden size detaylı bir şekilde anlatmak istedim. Ayrıca benim dolabı paylaştıktan sonra aranızda yapanlar da oldu. Bu da acayip bir motivasyon. Ve sonraysa dolabı konumlandırıp bu sefer yan tarafta duvarda bir tasarım alanı oluşturacaktım. Bunun içinse e, duvar kağıdı istemiyordum. Çünkü ben e, biraz daha böyle kargaşayla yaratacağımız dekorasyon, oyuncak ve benzeri aksesuarlarla vermek istiyordum. O yüzden duvarı oldukça bir sade planladım. Odada kullandığımız bütün renk kodlarını da size aşağıda paylaşıyor olacağım. Bu çıtalarımızın arası otuz üç santim ve yüz kırk santim boyunda çıtalar kullandık. Ayrıca şunu da göstereyim. Süpürgelikleri de çıkartıp oraya da M D F yine çıtalardan devam ettirdik. Çünkü süpürgelik bir tık pahalıydı. Biz de dedik ki o zaman M D F ile devam edelim. Üstüne de onu boyacımız boyadı. Bunlar sekiz santim kalınlığında. Bu arada dikkat ederseniz şöyle yakından göstermek istiyorum. Evet, bunlar sekiz santim, üst kısmı on santim ve buradaysa iki tane çıtayı üst üste koyarak böyle bir doku yarattık. Ve üstüne bu şekilde bazı küçük objelerimizi konumlandırabiliyoruz. İlerleyen zamanlarda bu kısımlarda raf planlarım da var. Ee, Adanın şurada bir aktivite halısı var. Ee, buradaysa daha yeni yeni zaten başladı. Çünkü bugün üçüncü ayımız ve bu tarz e, oyuncaklara böyle tırmanma ve dokunma isteği yeni yeni oluşmaya başladı. O heyecanla da ortak olmak gerçekten çok inanılmaz mutluluk veriyor. Beşiğimiz ise Ikea'dan arkadaşlar. Ve burada kullandığımız tüm aksesuarları nereden aldığımızı size aşağıda bırakacağım. Çünkü yanlış bir adres vermek istemiyorum. Hepsi farklı yerlerden. Ee, şu yastık mesela aşırı aşırı seviyorum ama şu an böyle yanlış adres vermemek için hepsini detaylı olarak aşağı yazacağım. Ee, onun dışında burada bir yazı istiyordum ve asla yapan bir yer bulamıyordum. A Y Z Design, onu çok iyi hatırlıyorum. Çünkü çok yardımcı oldu bana yazı karakterine kadar. Ona da ahşap bu arada bu malzeme. Oradan çıkardık. You Are Our Sunshine ise bizim adayla ilgili işte cinsiyetini öğrendiğimizde duyduğumuz şarkıydı. O yüzden onu kullandık. Ops! Zülfüksüz olmaz arkadaşlar <laughs> çünkü zürafaları çok seviyorum. Hayalim var.
Oraya gideceğim. Kenya'ya gideceğiz değil mi Atan?
İnşallah.
<laughs> Oraya gerçekten gitmek çok istiyorum. Yine beşiği de internetten aldım arkadaşlar. İnternetten aldığım bütün ürünleri de aşağıda link olarak paylaşacağım. Ona da ulaşabilirsiniz. Bu yirmi beş metrelik olan tüldü. Böyle pudra taş rengi arası bir tonu var. Duvarla oldukça uyumlu olduğunu düşünerek bu rengi seçtim. Bu arada beşiği planlarken ne tam ortada ne çok kenarda düşündüm. Çünkü şöyle beşiğin arkasında da ileride bir oyun alanı planlıyorum. Ama bu tarz oyun alanlarını hemen önden planlamak istemedim. Çünkü adanın da nelerden hoşlanacağını onu gözlemleyerek keşfedecektim. O yüzden biraz oyun alanı konusunda şu an tamamlanmamış. Onu da hep beraber tamamlayacağız. Ve perdelerde ise şöyle yakından göstereyim. Fon perdelerimi belki çoğunuzun tül olarak kullandığı ham keten perde olarak seçtim. Böyle ışık alan bir oda olsun istediğim için fonlarda da çok kalın bir perdeye gitmedim. Yine e, tülümüz ise beyaz. Zaten ben bu konuda biraz şeyim. Tülün renginin duvarın ana rengiyle uyumlu olması gerektiğini düşünüyorum. O yüzden beyaz seçtim. Ve bu alan. Yani <laughs> odanın en konforlu köşesi emzirme koltuğu arkadaşlar ve sallanıyor. Gerçekten kullanmadan ve tam olarak almadan önce bu kadar efsane bir ürün olacağını tahmin etmiyordum. Bu da Evodoka'dan aldığımız bir üründü. Harika geldi. Tek kelimeyle harika geldi arkadaşlar. Bu arada ayak uzatma minderi de aldım. Çünkü emzirirken ayaklarını insanın uzatması oldukça konforlu oluyor. Sürekli böyle eğildiğiniz için ayağınızın altında dolu olması gerçekten güzel oluyor. Bunlar da internetten arkadaşlar. Bunların da linkini bırakırım. Koluma böyle destek oluşturuyor. Bu duvardaysa bu sefer bir renk köşesi planladık. Çünkü hem odaya biraz daha hareketlilik ve canlılık katmak istiyordum. Hem de bu alanı aslında kitaplık olarak değerlendirmek istiyordum. Fakat böyle direkt rafları koyup da geçmek istemedim. Neden? Çünkü bu niş, niş değil de buna da arklı çözümlerle aynı zamanda burada yine arklı bir kitaplık gelecek arkadaşlar. Ama bunun için de birazcık adanın kitaplarla iletişimini çözmem gerekiyordu. O yüzden kitaplığı da beklettim. Bunu muhtemelen beraber yapabiliriz. Burada bir kitaplık olacak o yüzden. Hem de adanın ulaşımına yakın olması çok daha önemli. Çünkü üstleri raf aldım bu arada. Ama sonra dedim ki ada oralara ulaşamayacak. Çok da bir anlamı kalmayacak. O yüzden rafları takmadım. Ve hemen size bu beşiğimizi göstereyim. Şey beşik diyorum. Sandığımızdan bahsedeyim. Arkadaşlar bu bizim giyinme odamızdaydı. Ikea'dan aldığımız bir sandıktı. Tabii biz alırken çok uygundu ama şu an oldukça pahalanmış fiyatları. Beşikte de uyumlu olunca ben bunu depolama, aynı zamanda ileriye dönük oyuncak sandığı olarak kullanma kararı aldım bu e, şey pencerenin önünde.
Nefes nefeseyim. Bu arada halımızı da internetten aldım ama oldukça ucuz bir halı. Yani bu kadar uygun fiyatlı olup bu kadar performans gösteren başka bir halı olabilir mi <laughs> bilmiyorum gerçekten. Böyle arkadaşlar. Yani adamızın odası bu şekildeydi. Ama bu arada avizeyi göstermeden asla geçemeyeceğim. Çünkü onu da yine bir Instagram'dan sayfadan aldım. İnanılmaz beğendim arkadaşlar. Çünkü buraya birkaç tane avize denedik ve her seferinde içime sinmedi. Hatta Instagram'da da sürekli bir avize değişikliği söz konusu oluyordu. Fakat yani bu boncuklu ahşap avize cidden tam olarak karakterini buldu odaya. E, rustikler de yine internetten sipariş verildi. Çünkü onları da perdeciden almaya kalktığımızda bir tık pahalıya denk geliyordu. İnternetten ikincisi yüzde yirmi indirimiyle kaptım. <laughs> Perdelerimizi Ala'da bir esnafta yaptırdık. Bunların linki yok, herkes soruyor. Ama Tac'ın ürünü. Oradan belki siz de bulabilirsiniz. Ve döndük dolaştık, tekrar dolabımıza geldik. Dolap benim için çok kıymetli arkadaşlar. Böyle evladiyelik diyebileceğiniz türden bir dolap. Aynı zamanda bunların hepsi demonte. Yani ileride bu ürün ayrı olarak kullanılabilirken yine dolaplarda hepsi ayrı ayrı olarak kullanılabiliyor. Ee, ve zaten aksesuar sistemi olarak da çözümümüz Blum'dan yana olduğu için uzun süre bizimle beraber olacak bir dolap. Artık kaç yaşına kadar kullanır onu hep beraber göreceğiz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve Adanın oda turundan keyif almışsınızdır. Daha ekleyeceğim birkaç farklı aksesuarlar da var. Özellikle böyle yukarıdan sarkan ayı ve benzer oyuncaklar gelecek. Bunları zaten artık beraber hep yaparız diye düşünüyorum. İyi ki hayatımdasınız. Hayatıma ortak olduğunuz için çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Şimdi çok daha güzel olduk. Görüşürüz.